Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere yirminci ve yirmi birinci yüzyılın en çok tanınan, en uzun süre tahtta kalan ve belki de en çok sevilen hükümdarlarından biri olan Kraliçe ikinci. Elizabeth'in olağanüstü hayat hikayesini anlatacağım. doksan altı yıllık ömrüne, yetmiş yıllık saltanatına, aşklarına, trajedilerine, dünyayı nasıl etkilediğine ve ardında bıraktığı mirasa yakından bakacağız. Bu video sadece bir kraliçenin değil, aynı zamanda bir dönemin, değişen bir dünyanın ve bir kurumun nasıl ayakta kaldığının hikayesi. Hazırsanız başlıyoruz. Elizabeth Alexandra Mary Windsor, yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda Londra'da doğdu. O dönemde tahta çıkması beklenen bir prenses değildi. Çünkü amcası sekizinci Edward henüz kraldı ve onun çocukları tahtın varisi olacaktı. Ancak tarihin cilvesi bin dokuz yüz otuz altıda Edward'ın sevdiği kadın Amerikalı Wallis Simpson uğruna tahttan çekilmesiyle gerçekleşti. Bu, Elizabeth'in hayatını tamamen değiştirecek bir dönüm noktasıydı. Babası altıncı George kral oldu ve genç Elizabeth artık tahtın varisiydi. İkinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde henüz on üç yaşındaydı. Savaşın zorlu yıllarında ailesiyle birlikte Londra'yı terk etmeyi reddetti ve halkla birlikte direnişin sembolü oldu. on sekiz yaşına geldiğinde orduya katılarak araç tamir eğitimi aldı. Bu, onun halk nezdindeki saygınlığını artıran önemli bir adımdı. bin dokuz yüz kırk yedide henüz yirmi bir yaşındayken Güney Afrika'dan yayınlanan bir radyo konuşmasında şu sözleri söyledi. İster uzun ister kısa olsun, tüm hayatımı sizlerin hizmetine adayacağıma önünüzde ant içiyorum. Bu sözler onun saltanatının temel taşı olacaktı. bin dokuz yüz elli ikide Kenya'ya yaptığı bir resmi ziyaret sırasında babası altıncı George'un beklenmedik ölüm haberi geldi. Elizabeth bir anda kraliçe olmuştu. iki Haziran bin dokuz yüz elli üçte Westminster Abbey'de görkemli bir törenle taç giydi. Bu tören televizyonda yayınlanan ilk taç giyme töreniydi ve milyonlarca insan tarafından izlendi. İkinci Elizabeth tahta çıktığında dünya tamamen farklı bir yerdi. İngiltere savaşın yaralarını sarmaya çalışıyor, imparatorluk çözülüyor ve Soğuk Savaş tüm hızıyla devam ediyordu. Kraliçe bu değişim rüzgarlarına ayak uydurmak zorundaydı.
İlk büyük testi bin dokuz yüz elli altıdaki Süveyş kriziydi. Ardından bin dokuz yüz altmışlarda İngiliz Milletler Topluluğu'nun dönüşümü, Afrika ve Asya'daki sömürgelerin bağımsızlık kazanması gibi büyük değişimlerle karşılaştı. Ancak kraliçe her zaman siyasetin üzerinde durarak birleştirici bir figür olmayı başardı. on beş farklı başbakanla çalıştı. Winston Churchill'den Liz Truss'a kadar hepsiyle uyumlu bir ilişki sürdürdü. İkinci Elizabeth, tahtın yükünü taşırken bir yandan da ailesinin yaşadığı skandallarla mücadele etmek zorunda kaldı. bin dokuz yüz kırk yedide uzaktan kuzeni olan Yunanistan Prensi Philip ile evlendi. Bu evlilik yetmiş üç yıl sürdü ve Philip onun en büyük destekçisi oldu. Ancak çocuklarının yaşadığı sorunlar kraliçeyi derinden etkiledi. Kız kardeşi Prenses Margaret'in aşk skandalları, oğlu Prens Charles'ın Diana ile olan sorunlu evliliği ve nihayetinde Diana'nın bin dokuz yüz doksan yedideki trajik ölümü monarşinin en karanlık dönemlerinden biriydi. Kraliçe Diana'nın ölümüne ilk başta soğuk tepki verdiği için eleştirilmiş, ancak daha sonra yaptığı duygusal konuşmayla halkın kalbini yeniden kazanmıştı. iki binlerde ise torunları Harry ve Meghan'ın krallıktan ayrılması, Prens Andrew'ün Jeffrey Epstein skandalı gibi olaylar monarşinin geleceğini sorgulatmaya başladı. Ancak kraliçe tüm bu krizleri soğukkanlılıkla yönetti. İkinci Elizabeth sekiz Eylül iki bin yirmi ikide doksan altı yaşında hayata veda etti. Ölüm haberi tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. yetmiş yıllık saltanatı boyunca dünya neredeyse tanınmayacak kadar değişmişti. O, bu değişime ayak uydurmayı başaran ender liderlerden biriydi. Ardında istikrar, sadakat ve hizmet kavramlarıyla örülü bir miras bıraktı. Ölümünün ardından oğlu üçüncü Charles tahta çıktı ve God Save the King sözleri tarihe geçti. İkinci Elizabeth sadece bir kraliçe değil, aynı zamanda bir dönemin son temsilcilerinden biriydi. Peki sizce monarşi modern dünyada hala bir anlam ifade ediyor mu? Kraliçe olmasaydı İngiliz monarşisi bugün ayakta kalabilir miydi? Yorumlarda fikirlerinizi merakla bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.